Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizinle e, bir YouTube'daki bug ve e, sıkıntılar var yani YouTube'da. Şimdi ben yüz aboneydim ve e, benim YouTube kanalım on dokuz aboneye düşmüş. Hatta ben böyle bir video çektim. E, bildiğiniz üzere. Şöyle ilerleteyim. Bakın doksan beş abonem var ve sonunda yüze çıkıyor. Ee, her neyse işte böyle bir şey olmuş. Hatta Mert Emin Aydın. Bunun kanalı yok galiba burada. Neyse şeye bakarız, dur ya. Kanalım, abone, yorumlar. Buradan buluruz Mert'i. Arkadaşlar Mert de dört yüz aboneymiş. yirmi üç aboneye düşmüş. Yani elli dokuz falan. Böyle düşüyor yani. Ee, sıkıntılar var ve ben bu sıkıntıları hiç sevmedim açıkçası. Neyse, ee, ben bunu söyleyeyim dedim. Yani bot demeyin sonra. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani biraz moralim bozuk. Onun yani <laughs> ceremesini çekiyorum şu an. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve like ve yorum, şey, e, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye.